Müdür beyin yeşil kürkü, yeni çıktı bu türkü. Müdür bey izin verdi, söylenecek bu türküde yanıyorum ben. Yanma da güzelim yanıyorum ben de, mendili sana geliyorum ben. Bir güzelin uğruna da veremde oldum ölüyorum ben. Yanma da güzelim yanıyorum ben de, mendili sana geliyorum ben. Bir güzelin uğruna da veremde oldum ölüyorum ben. Aşma kırandan aşma, ben seni tanıyorum. Her kırandan aşanı ben seni sanıyorum da yanıyorum ben. Yanma da güzelim yanıyorum ben de, mendili sana geliyorum ben. Bir güzelin uğruna da veremde oldum ölüyorum ben. Yanma da güzelim yanıyorum ben de, mendili sana geliyorum ben. Bir güzelin uğruna da veremde oldum ölüyorum ben.
Efendim sırada güzel bir potpuri var. Bu potpuride 4 türkü yer alıyor. Bunlardan ilki Yaylanın Soğuk Suyu, sonra Hayde Gidelim Hayde, ardından Dere Kütük Götürür ve son olarak da Kızılağaç Yaprağı adlı türküleri dinleyeceğiz.
İkimizi koysunlar da senin ile mezara, senin ile mezara.
Haydi gidelim haydi.
Nane nane oy oy, haydi nane oy oy oy.
Şu dağın tepesine.
Nane nane oy oy, haydi nane oy oy oy.
Canım kurban olsun.
Nane nane oy oy, haydi nane oy oy oy.
Köyün Fadimesine.
Nane nane oy oy, haydi nane oy oy oy. Nane nane oy oy, haydi nane oy oy oy. Nane nane oy oy, haydi nane oy oy oy.
Haydi gidelim haydi.
Nane nane oy oy, haydi nane oy oy oy.
Haydi gelmeyi misin?
Nane nane oy oy, haydi nane oy oy oy.
Ha bu kadar yalvardım.
Nane nane oy oy, haydi nane oy oy oy.
Bir şey demeyi misin?
Nane nane oy oy, haydi nane oy oy oy.
Nane nane oy oy, haydi nane oy oy oy. Nane nane oy oy, haydi nane oy oy oy.
Dere kütük götürür, üstü köpük oturur. Nişanlı olmayan adam olan götürür. Başına kuşisine vurmuşam karşısına. Adam sevda eder mi? Kapıya komşusuna.
Kızıl ağaçaklar düşer dibine kalır. Kızıl ağaçaklar düşer dibine kalır. Vermiş anamı gelin, beni kim olsa alır. Vermiş anamı gelin, beni kim olsa alır.
Öyle deme, öyle deme, öyle dersen öleceksin. Ezrail başucunda da sirca vereceksin. Dokuz adında ne ettim diyeceksin.
Giderim ben de ben de atım oynar çimende. Giderim ben de ben de atım oynar çimende. Gel seni bir öpeyim, aklım kalmasın sende. Gel seni bir öpeyim, aklım kalmasın sende.
Öyle deme, öyle deme, öyle dersen
Sırada bir Trabzon türküsü var. Hasan Tunç'tan alınmış ve bir solistimiz seslendirecek. Ben seni sevdiğimi dünyalara bildirdim, indirdin kaşlarını, babanı mı öldürdüm? Solistimiz Özkan Çakar.
Ben seni sevdim da dünyalara bildirdim. Ben seni sevdim da dünyalara bildirdim. Endurdun kaşlarını babani, babani mi eldurdum. Endurdun kaşlarını, endurdun kaşlarını babani, babani mi eldurdum. En dereye, dereye da al dereden taşları. En dereye, dereye da al dereden taşları. Geçti bizden sevdalık, al cebum, al cebumden saçları. Geçti bizden sevdalık, geçti bizden sevdalık, al cebum, al cebumden saçları. Kız evinin önüne da sereceğim kilimi. Kız evinin Önüne oy sereceğim kilimi. Oldu hayli zamanlar, görmedim, görmedim sevduğumu. Oldu hayli zamanlar, oldu hayli zamanlar, görmedim, görmedim sevduğumu. Yaz geldi, bahar geldi da açtı yeşil yapraklar. Yaz geldi, bahar geldi da açtı yeşil yapraklar. Ben sana doyamadım, doysun kara, doysun kara topraklar. Ben sana doyamadım, ben sana doyamadım, doysun kara, doysun kara topraklar.
Yine Trabzon'dayız. Hüseyin Dilaver'den alınan ve Muzaffer Sarısözen'in derlediği bir türküyü sunacağız size. Dağlar serin dağlar, kuzular meler ağlar, dost aklıma gelende yanar yüreğim sızlar. Gülsemin Bulut seslendirecek bu türküyü, ardından yine bir Trabzon türküsü. Bu türkü de Fahrettin Dilaver'den alınmış. Ayna ayna ellere, ayna düştü göllere, ayna kurban olayım seni tutan ellere. Bu türküde de solistimiz Şenay Gürses Çil.
Ellere, ayna düştü göllere, ayna düştü göl. Ayna kurban olayım seni tutan ellere, seni tutan el. Ayna kurban olayım seni tutan ellere, seni tutan el. Vakfı kebir ukari Tonya değiller, Tonya, Tonya değiller. Vakfı kebir ukari Tonya değiller, Tonya, Tonya değiller. Sevdum de ağlamadım, ey gidi yalan dünya, ey gidi yalan. Sevdum de ağlamadım, ey gidi yalan dünya, ey
Gidi yalan.
İlk bölümü yine bir potpuri ile bitiriyoruz. Bu potpuride de Divane Aşık gibi Tabancamın Sapinu, Derenin Kıyıları ve Duman Aldı Dağlara adlı türküleri dinleyeceğiz.
Divane aşık gibi de dolaşırım yollarda. Divane aşık gibi de dolaşırım yollarda. Kız senin sebebine, yar senin sebebine, kaldım İstanbul'larda, kaldım İstanbul. Kız senin sebebine, yar senin sebebine, kaldım İstanbul'larda, kaldım İstanbul. Aman benim amandan da bir kere çok istesin. Aman benim amandan da bir kere çok istesin. Allah'ın emriyle, Allah'ın emriyle, gelirim olsun desin, gelirim olsun. Allah'ın emriyle, Allah'ın emriyle, gelirim olsun desin, gelirim olsun. Sar belune belune de Trabzonuz kuşağı. Sar belune belune de Trabzonuz kuşağı. Ne kız sen ne dervisin, ne kız sen ne dervisin. Atsam ha bu uşağı, atsam ha bu.
Ver kız sen de der misin? Ver kız sen de der misin? Alsam ha bu uşağı, alsam ha bu. Yüksek dağın kuşuyum da selviye konacağım. Yüksek dağın kuşuyum da selviye konacağım. İste beni babamdan, iste beni babamdan. Vermezse kaçacağım, vermezse kaçacağım. İste beni babamdan, iste beni babamdan. Vermezse kaçacağım.